Sevgili izleyenler, adım adım Türkiye'de adım adım yolculuğumuz devam ediyor ve görmüş olduğunuz gibi doğayla baş başa, doğayla iç içe, bir taraftan çam kokuları, diğer taraftan bembeyaz kar örtüsüyle şu an Garlex Sarımsak Şampuanı firmasının sahibiyle birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Alparslan. E, Garlex e, markası adı altında iki bin dokuz yılında yeni bir ürünümüzü çıkarttık. E, şirketimizin adı Atik Diş Ticaret. E, kurucu ortaklarındanım ben de. E, Garlex Sarımsak Şampuanı e, saç dökülme problemi olanlar için zengin bitki içerikli özel bir formülle yapılmıştır. İçerisinde çok zengin bitki özleri bulunmaktadır. İşte sarımsak özü, papatya, avokado, menekşe, çinko ve provitamin B beş gibi ekstra e, katkılar da bulunmaktadır. E, yanında saç bakım losyonu hediyesi vardır.
Alp Bey, özellikle Garlex üzerinde yazdığı gibi Garlex sarımsak şampuanı, sarımsağın insan vücuduna çok çok faydalı olduğunu çok iyi biliyorum. Geçmişteki çekimlerden, ama ve lakin vücuduna olduğu gibi de saça da çok faydalı. Bunları da biz yeni yeni öğreniyoruz. Sarımsağın saçtaki etkisi nelerdir?
Şimdi sarımsağın e, beş bin ila yedi bin yıllık bir geçmiş olduğu bilinmekte. Sarımsak dahili kullanımlarda tansiyon, işte kalp ve damar rahatsızlıklarında, yüksek kolesterolde kullanıldığı bilinmektedir. Sarımsağın harici kullanımlarda da Anadolu'da özellikle çok yaygındır kullanımı. Mesela saç kıran rahatsızlığında, sakal kıran rahatsızlığında e, problemli bölgeye sarımsak e, sarımları e, uygulandığı e, Anadolu insanında çok yaygındır. Şimdi ürünümüzün içerisinde en çok bulunan zaten e, sarımsaktır. E, sarımsağın içerisinde çok zengin besin içeriği bulunmakta. Sarımsak e, içerisinde çinko, demir, protein, magnezyum, selenyum gibi birçok e, saç için faydalı, beta-karoten mesela e, çok faydalı besinler bulunmakta.
Özellikle sormak istediğim, e, Garlex sarımsak şampuanının içinde sadece sarımsak mineralleri yok değil mi? Farklı karışımlar da var içinde.
Tabii sarımsağa ilave olarak etki gücü artması açısından e, papatya, avokado, menekşe, e, efendime söyleyeyim ısırgan ve e, papatya da bulunmakta. Bunlar da saç, saç için e, kullanılmaktadır. altı çeşit bitki içeriyor. iki çeşit de çinko ve provitamin B beş bulunmakta içerisinde. Yanında e, hediye olarak verdiğimiz saç bakım losyonu altı çeşit bitki içermektedir o da.
E, saç bakım losyonunun içerisinde de yine papatya, ısırgan otu, defne, biberiye, adaçayı ve mersin bulunmaktadır. Bunlar da saç için oldukça faydalı bitkilerdir. Birbirlerini tamamlayan, e, tesir gücünü arttıran, birbirlerini tamamlayan bitkilerdir bunlar da.
Peki Alp Bey, e, Garlex sarımsak şampuanını e, sadece erkekler mi kullanıyor? Onun akabinde bayanlar da rağbet gösteriyor mu?
Garlex sarımsak şampuanını e, herkes kullanabilir.
Bay bayan fark etmiyor.
Bay bayan fark etmiyor. Tüm saç tiplerine de uygundur.
Garlex e, saçta nelere faydalıdır?
Garlex'in geliştirme amacı dökülen, zayıf, kırılgan, kepekli saçlar için e, oldukça tesirli bir destek ürünüdür. E, bir ilaç değildir. Bir e, saç bakım, saç bakımına yardımcı bir destek ürünüdür bu.
Onun akabinde bir yıldır biz bu işi yapıyoruz dediniz. Hı hı. Özellikle ilgimi çeken sevgili izleyenlerimiz de şu an izliyorlar ki e, bir taraftan düzenli bir şekilde kullanan tüketiciler görüyoruz ki saçları da, yani saç dökülmelerine de birebir çok faydalı.
Evet.
Saçları çıkmaya başlıyor.
Evet, Orhan Bey'i e, kullandı bizim ilk kullanıcılarımızdan. Aynı zamanda ürünün ilk deneyicilerinden. E, kullanmaya başladığında bu üst tarafı tamamen e, boşluktu. E, saç yok denebilecek kadar azdı. Kullanmaya başladıktan sonra e, sürekli irtibat halindeydik zaten. İşte saçlarım çok kaşınıyor, buralarım çok kaşınıyor. İşte kendisi pasta ustası olduğu için e, sürekli kapalı ve e, işinin gereği saçlarını açmaması gerekiyor. E, çok sıkıntı çektiğini bildirdi. Biz de e, bir devam etmesini istedik. Ve e, şu anda orta bölümde kahverengileşmeler oldu çıkan saçların. Ön ve arka bölümlerde de bebek tüyü gibi yeniden çıkan ve siyah noktacıklar şeklinde alttan saçların gelmeye başladığı gibi görüntüler almakta.